Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere özellikle sıcak yaz aylarının başlaması, sıcak günlerin başlamasına bağlı olarak köpeklerde aslında birkaç videoda bahsini geçirdiğim köpeklerde ısı çarpması olgusundan bahsedeceğim ya da diğer ismiyle sıcak çarpması olgusundan bahsedeceğim. Şimdi en başta tabii şunu bilmek gerekiyor. Köpeklerin metabolizması bizim gibi değil. Deri yapılanmaları bizim gibi değil. Biz mesela nasıl terliyoruz? Su kaybımız en çok vücuden su kaybediyoruz. Yani terleyerek, vücutça terleyerek, vücudumuz gözenekli olduğu için ve belli başlı bölgelerde ter bezlerimiz yoğun olduğu için o bölgelerden terleyerek bir regülasyon sistemimiz var. Ama köpeklerde ısı regülasyonunu yapan şey ventilasyon, yani soluk alıp verme. Köpekler soluk alıp vererek ısılarını dengeliyorlar, vücut ısılarını dengeliyorlar. Peki köpeklerde ısı çarpmasında nasıl bir handikaplı durum var? Derileri gözeneksiz olduğu için vücuden terleme söz konusu değil ve özellikle ısıya maruz kalmaya biz insanlar kadar toleranslı değiller ve sıcak havalarda özellikle tatil bölgelerine gittiğiniz zaman ya da yine şehir içinde geçerli sıcak yaz aylarında köpeğinizde ısı çarpma riskine karşı çok çok dikkatli olmanız gerekiyor. Peki ısı çarpmasında olgu neyle bağda-, bağdaşık? Bir kere vücut ısısı yükseldiği zaman köpeğin dış ısıya bağlı olarak vücut ısısı yükseldiğinde yüksek oranda ventilasyon başlıyor. Yani yüksek oranda soluk alıp verme ve bu soluk alıp verme esnasında da köpek ciddi anlamda salya ile birlikte sıvı kaybediyor ve vücudun susuz kalması durumu söz konusu oluyor. Yani dehidratasyon gelişiyor ve eğer bu yerine konulmazsa ve çevresel şartlar kurgulanmazsa bir takım zincirleme reaksiyonlar, vücut ısısının aşırı yükselmesi ve su kaybına bağlı olarak damar geçirgenliğinin bozulması ve iç organların ciddi anlamda sekteye uğrayarak zarar görmesi durumu ve bu çok akut bir şekilde kurgulanıyor ve köpeğin çok ani şekilde ölümüyle de sonuçlanabiliyor. Isı çarpmasında sistem bu şekilde ilerliyor. Yani köpek kendi vücut ısısını regüle edemiyor ve ısı çarpmasında normalde bir köpeğin vücut ısısı ortalama olarak otuz sekiz otuz sekiz buçuk santigrat derece civarındadır ama ısı çarpmasında kırk birlere kırk iki derecelere kadar vücut ısısı artabiliyor ki bu da ciddi anlamda yıkımlanmaya sebebiyet veriyor ve bunun sonucunda da kurtulma ihtimali çok düşük hali, hale geliyor köpeğin. Peki ısı çarpmasını hazırlayan sebepler neler? Birincisi, Hepinizin, bütün köpek sahiplerinin bildiği, e, özellikle araba içerisinde köpeği unutma veyahut da kapalı yerlerde sera etkisi yapılacak, e, söz konusu olabilecek yerlerde köpeği unutma. Özellikle yaz aylarında arabayla seyahat esnasında işte köpeğin arabanın içerisinde artan ısıya maruz kalması, unutulması, işte köpeği arabada bırakıp alışveriş yapmaya gitmek, köpeği arabada bırakıp yemek yemeye gitmek güneşin alnında, ki biliyorsunuz hepimiz buna şahitiz. Köp- arabanızı güneşe park edin, yarım saat bir yere gidin gelin, arabaya bindiğinizde siz bile korkunç derecede rahatsız olursunuz. Köpeği arabada bıraktığınızda da zaten ısı çarpması olgusu yaz aylarında kaçınılmaz hale geliyor. Çevre ısısının yükselmesi ve köpeğin ventilasyonunun artmasıyla kaybedilen su bir anda ısı çarpması ve bütün sistemin bozulmasına neden oluyor. O yüzden kesinlikle köpeğinizi yaz aylarında arabada bırakmak, güneşte araba içerisinde bırakmak, camlarınızı açık bırakacak olsanız bile böyle bir risk söz konusu. O yüzden çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bir takım sistemler var. Arabanız kapalı bile olsa, özellikle kapalı kasa arabalarda, mesela bizim arabalarımız bu düzenekler içerisinde, e, arabanız e, çalışmıyor pozisyonda olsa bile klimaların devreye girdiği, soğutma sistemlerinin devreye girdiği kurgular var. Bunlardan yaptırtabilirsiniz. Aslında çok maliyetli şeyler de değil. Özellikle çoklu köpek sahibi olanlar e, bunları yaptırtabilirler. Mutlaka arabada kalacaksa köpek ısı regülasyonuna dikkat etmek gerekiyor. Bu tip bir sisteminiz yoksa asla köpeğinizi yaz aylarında arabada bırakmamanız gerekiyor. Bunun haricinde nedir? Özellikle sıcak havalarda ağır egzersiz yapmak ve su ihtiyacını yerine koyamamak. İşte araziye çıkmışsınızdır, köpeğinizle oyun oynarsınız fakat su almamışsınızdır. Köpek aşırı antrenmane olduğu zaman sıcakla birlikte ciddi bir su kaybı, dehidratasyon, bu da yine aynı yıkımlanmaların başlamasına sebebiyet verebilir. O yüzden çıktığınızda mutlaka yanınızda serin suyu beraberinizde götürmeniz gerekiyor. Bunun haricinde yine neyle karşılaşıyoruz? Özellikle böyle cam balkon veyahut da evlerin e, kış bahçeleri gibi camla, yani sera etkisi gösterebilecek yerlerde sabah giderken köpeğinizi bırakıp işe giderken öğlenle birlikte e, güneş ışınlarını vurması, camlı ve kapalı yerlerde bir anda sera etkisiyle ciddi anlamda bir ısı yükselmesi, aynı arabalarda olduğu gibi buna bağlı olarak da köpeğin ısı çarpmasıyla karşı karşıya kalması söz konusu olabiliyor. Bir diğer hazırlayıcı sebep de nedir? Isı çarpmasında özellikle yaz öncesinde makinayla tıraş, tıraş edilmiş köpeklerde güneş ışınlarının direkt nüfuz etmesine bağlı olarak ısı çarpmasına daha handikaplı hale gelmesi köpeğin söz konusu olabiliyor. Bu ısı çarpmasında nasıl bir müdahalede bulunmak gerekiyor? Diyelim ki böyle bir şey başımıza geldi ve nasıl bir müdahalede bulunmak gerekiyor? Bir kere ısı çarpması söz konusu olduğunda ilk önce bulgular ne? Birincisi, Köpekte e, ciddi anlamda nörolojik e, bozuklukların şekillenmesi. Bir kere boş bakışlar, donuk bakışlar, konvülsiyonlar, yani köpeğin kontrolsüz titremeleri, tremorları, şuurun kapanması, tepkilerin yavaşlaması, aşırı ventilasyon, yani aşırı soluk alıp verme, solunumun e, ciddi anlamda yükselmiş olması ya da tam tersi artık son evrelere doğru solunumun ciddi anlamda yüzdek hale gelmiş olması e, ve buna, bunun yanı sıra tabii ki köpek böyle bir olguyla karşı karşıya kaldığında, örneğin arabada bırakıldığında ciddi bir panikle başlıyor. Nefes alamıyor çünkü arabanın içerisinde su da kaybetmiş durumda. Çok fazla hareket edip panik olduğu için iyicene e, süreç hızlanıyor. Yani bu tip bulgularla karşı karşıya kalabiliyoruz köpekte ve e, bu tip durumda karşılaştığımızda köpeğimize böyle bir şey olursa ilk yapacağımız şey bir kere hemen gölge bir tarafa almak köpeği, hemen çok acil bir şekilde gölgeye almak, vücudunun alt kısmı, patileri ve vücudunun güneş görmeyecek şekilde bir yere aldığımızı düşünelim. Hemen serin suyla ıslatmak. Çünkü burada ilk hedefimiz yükselmiş olan vücut ısısını tekrar düşürmeye çalışmaktır. Yani kırk bir kırk iki derecelere kadar yükselmiş olan vücut ısısının tekrar normal konumlandırmasına e, düşürmeye çalışmak. Hemen serin su organize etmek, gerekirse serin suyla birazcık rahatlattıktan sonra hafif buz aküleriyle e, etrafına dizerek e, birazcık sıcak havanın olumsuz etkileri ya da yükselen vücut ısısını regüle etmesini kolaylaştırmaya çalışmak. Mutlaka rahat soluk alıp verebilmesi için e, özellikle şuur kaybolduysa dili dışarıya almak, ağzını ve kafasını doğru bir pozisyonda tutmak daha rahat nefes alabilmesi için ve tabii ki çok ivedi bir şekilde hemen bir veteriner kliniğine gitmek ya da bir veterineriniz varsa hemen ısı çarpması olduğunu söyleyip onun ekibiyle birlikte, eğer sizin ulaşım şansınız yoksa hemen ekipmanıyla birlikte gelip hemen damar yoluyla birlikte sıvı sağaltımına ve bu ısı çarpmasının tedavisine başlamasını sağlamak. Dediğim gibi arkadaşlar çok tehlikeli bir şey. Hiç bu raddeye getirmemek gerekiyor köpeği. O yüzden kesinlikle yaz aylarında köpeğinizi arabada bırakmayın. Kesinlikle güneşin yoğun olduğu saatlerde ağır egzersiz yapmayın. Kesinlikle köpeğinizi cam bölmeli, cam balkon ya da kış bahçelerinde bırakıp evinizden gitmeyin. Özellikle sabah saatlerinde farkına varmazsınız. Güneşin hareketi sabahleyin oraya vurmayacak şekildedir. Siz farkında bile değilsinizdir ama öğleden sonra o tarafa ciddi bir güneş ışını gelişi olabilir ve aynı şekilde sera etkisiyle karşı karşıya kalabilir köpeğiniz. Tüm bunlara çok dikkat etmeye çalışın ee, ve bu tip bir şey başınıza geldiğinde anlattığım şekilde hızlı bir müdahale e, söz konusu çünkü olmalı. Çünkü yıkımlanma çok hızlı gelişiyor. O yüzden özellikle yaz aylarında köpeğinizde ısı çarpması riskine karşı çok uyanık olun.